Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde JavaScript ile butonlara nasıl erişeceğimizi, butonları nasıl etkileyeceğimizi öğreneceğiz. Şimdi öncelikle arkadaşlar bir butonu nasıl pasif hale getireceğimize bir bakalım. Ben bir başka buton yardımıyla butonumu pasif hale getirmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden benim şu anda iki tane butona ihtiyacım var. O yüzden script'in dışına çıkıyorum ve öncelikle iki tane buton oluşturuyorum. İlk butonumu input etiketim ile oluşturacağım arkadaşlar. Peki bunu nasıl yapacağım? Type'ın içerisine buton yazarak yapacağım. Ben buton etiketimi de kullanabilirdim arkadaşlar. Ancak şu an burada input'u kullanarak buton oluşturmayı tercih ettim. Şimdi ID parametremizin içerisine pasif yazıyorum. Arkadaşlar ben burada ID'nin içerisinde veya name parametresinin içerisinde mümkün olduğu kadar Türkçe kelime kullanmaya çalışıyorum. Çünkü eğer İngilizce kelime kullanırsam bunlar JavaScript'in bir koduymuş gibi anlaşılıyor. O yüzden mümkün olduğu kadar Türkçe kelime kullanmaya özen gösteriyorum. Arkadaşlar butonumuzun içerisinde de OK yazsın. Value parametremizi de biliyorsunuz. Butonun içerisinde ne yazmasını istiyorsanız arkadaşlar burada value parametresinin içerisine onu yazıyorsunuz. Şimdi ilk butonumuzu istediğimiz gibi oluşturduk. Şimdi ikinci butonumuza geçelim. İkinci butonumuzda da arkadaşlar bir on click event olacak. Çünkü bu butonumuza tıkladığımız zaman ilk butonumuz pasif hale gelecek. Buradaki butonumuza tıkladığımızda bu butonumuz pasif hale gelecek. O yüzden benim burada mutlaka bir on click event'ını kullanmam gerekiyor arkadaşlar. On click event'ımın içerisine şimdilik boş bırakalım arkadaşlar. Burada fonksiyonumuzun ismini yazacaktım. Ancak fonksiyonumuzu oluşturduktan sonra yazalım. Bu butonumuzun içerisine de pasif hale getir diyelim. Şimdi bakalım iki butonumuzu da istediğimiz gibi oluşturabilmiş miyiz? Bakın arkadaşlar ben buradaki pasif hale getir butonuna tıkladığım zaman buradaki ok butonu pasif olacak. Peki bu işlemi nasıl yapacağız? Bu işlemi JavaScript yardımıyla yapacağız arkadaşlar. Öncelikle benim burada bir fonksiyon oluşturmam gerekiyor. Fonksiyonumun ismi devre dışı olsun.
Ve arkadaşlar, fonksiyonun içerisine şimdi ne yazacağım? Benim arkadaşlar buradaki input etiketine erişmem lazım. Peki buradaki input etiketine erişebilmem için ne yapmam gerekiyor? Önceki derslerimizde de öğrenmiştik arkadaşlar. Bir HTML etiketine, bir HTML elemanına erişebilmek için document.getElementsById kullanıyorduk biz. Burada da aynısını yapacağım arkadaşlar. Document.getElementsById yazıyorum. Ve arkadaşlar, şimdi burada ne demek istemiş olduk biz? ID'si şu olan HTML elementine eriş. Peki ID'miz ne? Buradaki input etiketimizin pasif. O yüzden arkadaşlar pasif olduğu için buraya da pasif yazıyorum. Ben buradaki input etiketimi, yani butonumu pasif hale getirmek istediğim için arkadaşlar burada disabled kodunu kullanmam gerekiyor. Ve bu pasifini de true yapmam lazım. Şimdi tekrarlayalım. ID'si pasif olan HTML elementini bul. Yani bunu bulacak arkadaşlar. Ve disabled eşittir true sayesinde pasif hale getirecek. Peki biz bu pasif hale getirme işlemini nasıl yapacaktık? İkinci butonumuzun yardımıyla yapacaktık. Yani ikinci butonumuza tıkladığımız zaman pasif hale getirecektik. O yüzden arkadaşlar buradaki fonksiyonumun ismini alıyorum ve bu butonumun onClick event'ının içerisine yerleştiriyorum. Şimdi bakalım istediğimiz gibi pasif hale getirebilecek miyiz? Bakın, pasif hale getir butonuna tıklıyorum ve gördüğünüz gibi ok butonu şu anda rengi biraz soluklaştı. Yani pasif hale gelmiş oldu. Gördüğünüz gibi. Şu an ok butonuma tıklayamıyorum, pasif halde olduğu için. Evet, şimdi bir butonu nasıl devre dışı bırakacağımızı, nasıl pasif hale getireceğimizi öğrendiğimize göre arkadaşlar bir sonraki örneğimize geçelim. Bir sonraki örneğimizde de bir butonun name parametresinin içerisindeki yazan ifadeyi bulmaya bakacağız. Yani butonun adını nasıl bulacağımızı öğreneceğiz. Bunun için arkadaşlar burada bazı değişiklikler yapacağım. Yani bunların isimlerini değiştireceğim, örneğimize uygun olması için. Bakın, ID'sini JS yaptım. Burada tipi buton olmasın, tipi submit olsun.
Şimdi name parametresini yazıyorum buraya. Şöyle submit'i sağ tarafa alalım. Öncelikle name id'den sonra name parametremizi yazalım buraya. Ben arkadaşlar bu name parametresinin içerisindeki yazan ifadeyi bulacağım arkadaşlar. Peki buraya ne yazalım? Buraya dinamik diyelim arkadaşlar. Type'ına zaten submit demiştik. Şimdi value'sunu yazalım. Value'su da HTML olsun. Butonumuzun buradaki value'yu silelim. Burada tabi arkadaşlar input etiketinin içerisinde kullanmayacağız bunları. Ben şu anda bir buton oluşturmak istiyorum. O yüzden buradaki butonu siliyorum. Buradaki input'u siliyorum ve yerine buton yazıyorum. Ve arkadaşlar burada da buton etiketimi kapatıyorum. Butonumuzun içerisinde ne yazacak? JavaScript yazacak arkadaşlar. JavaScript yazdık. Şimdi ikinci butonumuza geçelim. Ben gene bir butonumun name parametresini diğer bir butonumu kullanarak bulacağım arkadaşlar. Yani ikinci butonuma tıkladığım zaman ilk butonumun name parametresinin içerisinde yazan ifadeyi ekrana yazdıracak. Şimdi ikinci butonumuzun içerisini düzenlemeye geçebiliriz. Burada fonksiyonumuzun ismi değişecek. O yüzden bunu siliyorum. İkinci butonumuzun içerisinde name'i göster yaz. Yani ben ikinci butonuma tıkladığım zaman, yani bu butonuma tıkladığım zaman ilk butonumun name parametresinin içerisinde yazan ifadeyi göreceğim. Şimdi JavaScript'e geçebiliriz artık. Bu sefer arkadaşlar fonksiyonumuzun ismi name bulma olsun. Bir değişken tanımlayalım burada. Değişkenimizin adı x olsun. Ve arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Ben buradaki ilk butonuma erişmek istiyorum. O yüzden arkadaşlar ilk butonuma erişmek istediğim için ilk butonumun ID'sini buraya yazmam lazım. İlk butonumun ID'si JS'ydi. O yüzden burayı JS olarak belirledim. Şimdi disable true'yu tabii ki kaldırıyoruz. Ben name'ini bulmak istediğim için arkadaşlar buraya name yazdım. Şimdi burada ne yapmış olduk? Bir tekrar edelim. ID'si JS olan HTML elementimi bul. Yani arkadaşlar bu buton etiketini bulacak. Ve bakın burada name sayesinde bunun name parametresinin içerisinde yazan dinamiği ekrana yazdıracak. Artık arkadaşlar bu dinamiği, bakın burada da bir değişken kullanmıştık. Bu dinamik kelimesini x'e atamış olduk. Artık x hafızasında dinamik kelimesini tutuyor. Şimdi yapmamız gereken tek şey artık bu x değişkenimizi ekrana yazdırmak.
Ve arkadaşlar, burada onClick event'ımızın içerisine fonksiyonumuzun ismini yazmak. Çünkü ben name göster butonuna tıkladığım zaman dinamiği ekrana yazdıracak. Şimdi bakalım. Name göstere tıklıyorum ve JavaScript butonumun name parametresinin içerisinde yazan dinamiği ekrana yazdırıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir sonraki örneğimize geçelim. Burada da arkadaşlar, type parametresinin içerisindeki ifadeyi ekrana yazdırıyoruz. Şimdi burada bazı düzenlemeler yapacağız arkadaşlar. ID'si ve name aynı şekilde kalacak. Type'ın içerisine buton yazıyorum. Value'nun içerisine bu sefer arkadaşlar HTML'i değiştirelim ve ya da kalsın, sorun değil. JavaScript yazacaktım ama sorun değil. HTML olarak da kalabilir. Butonumuzun onClick event'ın içerisinde type bulma yazsın. Çünkü fonksiyonun ismini de değiştireceğim arkadaşlar ben. Burada type yazdığım için buraya da type yazıyorum aynı şekilde. Ve arkadaşlar, bu sefer biz butonumuzun type'ın içerisinde ne yazdığını görmek istediğimiz için buraya da type göster yazıyorum. Şimdi fonksiyonumuzun içerisine geçelim. Burada bir değişiklik yapacak mıyız? Tabii ki yapacağız arkadaşlar. Ben bu sefer type'ı görmek istediğim için name siliyorum ve buraya type yazıyorum. Şimdi tekrar edelim arkadaşlar burada ne yaptığımızı. ID'si JS olan HTML etiketimizi bul. Yani bu butonu bulacak ve bunun type parametresinin içerisinde yazan ifadeyi, yani butonu bakın x değişkenine atayacak ve daha sonra da document write ile x'i ekrana yazdıracağız. Tabii ki bunu bir fonksiyon içerisinde yaptırdığımız için arkadaşlar, burada da fonksiyonu çağıracağız ve bu ikinci butonumuza tıkladığımızda, yani type göster butonuna tıkladığımızda ilk butonumuzun içerisindeki type parametresinin içerisindeki ifadeyi ekrana yazdıracak. Bakın, type göstere tıklıyorum ve gördüğünüz gibi butonu ekrana yazdırıyor. Yani ilk butonumun type parametresinin içerisinde yazan butonu ekrana yazdırmış oluyor. Şimdi arkadaşlar, value parametresinin içinde ne yazıyorsa onu ekrana yazdıracağız. Öncelikle fonksiyonumun ismini değiştiriyorum. Fonksiyonumun ismini value bulma diyorum. Burada onClick event'ımın içerisine de value yazıyorum. İlk iki örneğimizle aynı mantık arkadaşlar. O yüzden sürekli sürekli tekrar etmeyeceğim. Bakın, burada ne yapacağız? Burada da type'ı sileceğiz. Ve buraya da value yazacağız.
Yani ne yapacak burada? ID'si JS olan butonu bulacak. Bunun value'sunda ne yazıyormuş? HTML yazıyormuş. HTML'i x sayesinde ekrana yazdıracak. Tabii ki bunları value göster butonuna tıkladığımız zaman yapacak. Neden? Çünkü onClick event'ın içerisine fonksiyonumuzun ismini yazdık. Şimdi value göstere tıklıyorum ve bakın JavaScript butonumun içerisindeki value parametresinin içerisinde yazan ifadeyi ekrana yazdırmış oldu. Evet, value bulmayı da öğrendiğimize göre arkadaşlar bir sonraki örneğimize geçebiliriz. Şimdi buton üzerindeki yazıyı nasıl görebiliriz? Bir de buna bakalım. Burada arkadaşlar type'ımız buton olarak kalacak. Value'umuzun içerisi HTML olarak kalabilir. JavaScript olarak kalacak. İlk butonumuzda herhangi bir değişiklik yapmıyoruz arkadaşlar. Şimdi fonksiyonumuzun ismini değiştirelim. Fonksiyonumuzun ismi metin bulma olsun. Aynı şekilde onClick event'ımın içerisindeki fonksiyon ismini de değiştiriyorum. İkinci butonuma üzerindeki yazı da metin göster olsun arkadaşlar. Ve son olarak da arkadaşlar buradaki value'yu siliyorum ve buraya inner HTML yazıyorum. Arkadaşlar bir butonun üzerindeki yazıyı bulabilmemiz için mutlaka inner HTML'i kullanmamız lazım. Buton üzerindeki metni gösterebilmemiz için inner HTML kullanıyoruz. Burada ne yapıyoruz? ID'si JS olan buton etiketimi buluyor ve inner HTML sayesinde arkadaşlar bunun üzerinde yazan JavaScript yazısını x değişkenine atıyoruz. Daha sonra document write ile x değişkenini yazdırıyoruz. Tabii ki bunları ikinci butonumuzun yardımıyla yapıyoruz. Şimdi bakalım. Metin göstere tıklıyorum. JavaScript butonumun üzerinde burada ne yazıyor? JavaScript yazıyor. Şimdi bunu ekrana bastıracak. Gördüğünüz gibi. Şimdi butonun ait olduğu form etiketinin ID'sini yazdırmaya geçelim arkadaşlar. Burada bu sefer buton etiketiyle işimiz yok. Bu buton etiketimizin etrafında form etiketi kullanacağız ve bu form etiketinin ID'sine erişmeye çalışacağız. Bakın ilk butonumun etrafına form etiketimi yazdım. Şimdi bu form etiketime benim bir ID vermem lazım arkadaşlar. ID'miz Bilişim Dünyası olsun. Kanalımızın ismini yazalım buraya da.
Evet, şimdi arkadaşlar bu butonların içerisinde bazı düzenlemeler yapacağız. Öncelikle buradaki metin gösteri siliyorum ve buraya form ID göster yazıyorum. Daha sonra fonksiyonumuzun ismini de değiştirelim. Örneğimizle uygun olması için buraya da ID bulma yazalım. Aynı şekilde aşağıda da fonksiyonumun ismini değiştiriyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradaki inner HTML'i tabii ki sileceğiz. Çünkü ben şu anda butonun üzerindeki metni görmek istemiyorum. Metin yazısını görmek istemiyorum. Formumun ID'sini görmek istiyorum. O yüzden buraya form.id yazıyorum. Ne yapmış olduk burada? ID'si JS olan butonu bul, HTML etiketini bul ve bu butonun etrafındaki form etiketine git. Daha sonra bu form etiketinin ID'sini bul. Yani bilişim dünyasını bul. Ve bilişim dünyasını x değişkenine ata. Daha sonra x değişkenini yazdır. Peki bizim bu fonksiyon içerisinde yaptığımız için bu işlemleri fonksiyonu bir yerde çağırmamız gerekiyor arkadaşlar. Nerede çağırmışız? Gördüğünüz gibi ikinci butonumuza tıkladığımız zaman bu butonumuz tetiklenecek ve çalışacak. Bakalım istediğimiz gibi bir işlem yapabilmiş miyiz? Bakın form ID göstere tıklıyorum ve gördüğünüz gibi bilişim dünyasını ekrana yazdırmış oluyoruz. Yani form etiketimizin ID'sini ekrana yazdırmış oluyoruz. Benim bu derste anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Derslerimin faydalı olduğunu düşünüyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki dersimizde görüşmek üzere.